Kervanbey Pasajı arkasındaki Bey Mahallesi Kayacık Sokak'ta yol genişletme çalışmaları ile ilgili bilgiler veren Şahinbey Belediye Başkanı Ömer Can, insanımızın günlük yaşantısını rahatlatmak için gerekli tüm çalışmaların yapıldığını söyledi. Vatandaşın yoğun olarak kullandığı Bey Mahallesi Kayacık Sokak'ta yolu daraltan beş evin kamulaştırılmasının yapıldığını ve yıkımlarının başladığını kaydeden Başkan Can, bölgedeki çalışmaların kısa zamanda tamamlanarak hizmete açılacağını söyledi. Başkan Can ayrıca yıkılan evlerde çıkan eski taşların da düzenli bir şekilde alınarak başka bir noktada kullanılmak üzere muhafaza edildiğini belirterek yıkımların ardından bölgenin nefes almasının sağlanacağını söyledi. Halkımızın hizmetinde halkımıza belediyecilik sunmaya çalışıyoruz diyen Başkan Can, göreve geldiğimiz günden bu yana ilçenin her köşesine hizmet götürme çabası içerisindeyiz. Vatandaşımızın ve esnafımızın rahatı için ne gerekiyorsa yapacağız dedi.
Ta Hürriyet Caddesi'ne kadar, Eyüboğlu Camisi'nin önünden Hürriyet Caddesi'ne kadar olan kısım döşendi ve hizmete açıldı. Bunun yanında Eyüboğlu'na gelmişken Eyüboğlu Camisi ile Keyvan Bey pasajının arka tarafına Atatürk Bulvarı'na inen sokak üzerinde bildiğiniz gibi yolu daraltan, yolu işgal eden binalar var idi. O binaların kamulaştırılması tamamlandı ve geçtiğimiz hafta itibariyle yıkılmaya başladı.